Merhaba YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte arpa şehriyeli pirinç pilavı tarifimi paylaşacağım. E, tereyağlı yapacağım ama tereyağını koymadan önce sıvı yağda birazcık arpa şehriyelerimi kavuracağım ki tereyağı yanmamış olacak. Daha sonrasında tereyağını ilave edeceğim. Şimdi sizleri daha fazla sıkmadan hemen yapımına geçmek istiyorum. Arpa şehriyeli pirinç pilavı yapımı için e, tenceremin içerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı aldım ve hemen üzerine yarım çay bardağı kadar da arpa şehriyelerimi ilave edip kavurmaya başlıyorum. Rengi dönene kadar kavuracağım. Daha sonrasında da tereyağını içerisine ilave edeceğim. Tereyağı eriyene kadar kavuracağım. Bu arada pirinçlerimi de bir saat önceden yıkayıp temiz bir e, kaynar suyun içerisine koydum. Biraz o şekilde beklettim. Süzdürüp hemen onları da içerisine alacağım. Şimdi renkleri dönmeye başladı. İçerisine tereyağımı aktarıyorum. Şimdi biraz da tereyağla birlikte eriyene kadar pişireceğim. Şimdi içerisine pirinçlerimi ilave ediyorum. Şöyle sıyırıyorum hemen. Şimdi pirinçlerimle birlikte tamamen suyunu çekene kadar kavuruyorum. Kavurma işlemi çok önemli. Mutlaka uzun süre kavurmanız gerekiyor. Tane tane olana kadar. Ve içerisine bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave ediyorum. Tekrar kavurmaya devam ediyorum. Tane tane olana kadar. Bu arada suyumu kaynattım. Mutlaka sıcak kaynamış su kullanmanız gerekiyor. Soğuk su pirinç pilavına kullanılmaz asla. Hamur olur o zaman. Şimdi pirinçlerim tamamen tane tane oldu. Saydamlaşmaya başladı. Kaynatmış olduğum suyumu ilave ediyorum hemen. Suyumu tamamen göz kararı ilave ediyorum ama sizlere kıvamını zaten göstereceğim. Şöyle pirinci hafif yüzleyecek. Çok fazla değil, hafif bir biçimde yüzleyecek. Pirinçler biraz görünür, biraz görünmez bir hale gelecek. Bu şekilde. Ve şimdi kapağımı kapatıyorum. Kesinlikle altını, altını kısıyorum ve kesinlikle hiç kapağını açmadan pişiriyorum. Kapağını bir daha e, piştiğine emin olduğum zaman açıp bakacağım. Kesinlikle pilavın kapağı açılmaz pişerken. Ve şimdi pilavım pişti. Şöyle kapağını kaldırıyorum. Hemen bir bakacağım. Karıştırmıyorum asla. Bakın dibinde hiçbir şekilde suyu kalmamış. Tamamen suyunu çekmiş. Ama pilavımı asla karıştırmayacağım. Ee, tekrardan altını kapatıp kapağını kapatıp bundan sonra demlenmeye bırakacağım. İyice demlendikten sonra servis edeceğim.
Tamamen demlendikten sonra servis edeceğim. Bu şekilde servis ederseniz pilavınız ne kadar tane tane olursa olsun hamurumsu bir kıvam olmuş olacak. E, çünkü iyice dinlenmesi gerekiyor. Tamamen dinlendikten sonra güzelce bir karıştırıp harmanlayacağım ve servisimi yapacağım. O zaman şimdiden sizlerin de ellerine sağlık diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olup diğer tariflerimden de faydalanmayı unutmayın.